Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği Dersi öğretim programının tanıtımına ikinci uygulama örneğimizle devam ediyoruz. Ben Profesör Doktor Ahmet Tekbıyık, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fen Bilgisi Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. İkinci uygulamamızda su okur yazarlığını okul dışında öğrenelim, Gölbaşı Gölü Alan Gezisi isimli bir etkinlik incelemeye çalışacağız birlikte. Hemen kazanımımıza bakalım beraber. 6.2 kazanımı su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımının önemini fark eder. Kazanım açıklamalarımıza baktığımızda ise iki açıklamamız karşımıza çıkıyor. Suyun canlılar için önemi belirtilerek su okuryazarlığına değinilir. Özellikle burada su okuryazarlığı kavramının altını çizelim. Ve su okuryazarlığı, su tasarrufu, su yönetimi, su kaynaklarının temiz tutulması, tarımsal sulama ve benzeri boyutlarına kısaca değinilir şeklinde açıklamalar mevcut. Aslında burada su okuryazarlığının dışındaki su tasarrufu, su yönetimi, su kaynaklarının temiz tutulması ve tarımsal sulama kavramları su okuryazarlığının içerisinde ele alınması gereken, su okuryazarlığının boyutları olarak belki de ele alınması gereken kavramlardan. Etkinlik hakkında önce kısa bir bilgilendirme yapmakta fayda görüyorum. İlgili kazanım kapsamında öğrencilerin su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımını fark etmeleri bakımından su okuryazarlığını tanımaları ve su okuryazarlığının boyutlarını kavramaları hedefleniyor. Yani etkinliğimizin hedefi aslında bu. Kazanımı da karşılaması noktasında ifade ediyoruz. Etkinlik, sistem düşüncesi becerileri kullanılarak su okuryazarlığını kazandırmayı amaçlayan bir okul dışı öğrenme etkinliği olarak tasarlanmıştır. Şimdi burada yine dikkatinizi çekmek istediğim iki kavram var. Biri sistem düşüncesi becerileri, diğeri ise okul dışı öğrenme. Okul dışı öğrenme, önceki sunumumuzda da ifade ettiğimiz gibi okul dışındaki ortamların birer öğrenme ortamı olarak kullanılması, böylece öğrenme ortamlarının zenginleştirilmesi, bilimsel bilgilerin gerçek dünyada karşılığının bulunması ve içselleştirilmesi amacıyla sıklıkla kullanılan bir öğretim alanı olarak biliyoruz. Sistem düşüncesi becerileri ise belki de daha önce öğretmenlerimizin çok fazla duymadığı bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla etkinliğimizin detaylarına geçmeden önce sistem düşüncesi yaklaşımı nedir? Buna bir parantez açmakta fayda görüyorum. Sistem düşüncesi yaklaşımı ya da sistem düşüncesi herhangi bir parçanın detayına odaklanmak yerine bütünü ve ilişkiler ağını görmeyi sağlayan bir bakış açısı veya bir problem çözme yaklaşımı olarak biliniyor.
Biz bunu özellikle çevre eğitimi ya da sürdürülebilir kalkınma bağlamında ele aldığımızda sistem düşüncesi sürdürülebilir kalkınma kavramının karmaşık yapısını anlamak, insanların oluşturduğu sistemler ve doğal sistemler arasındaki ilişkileri analiz edebilmek için bireylerin sahip olması gereken becerilerden olarak görülüyor. Aslında sistem düşüncesi çevre eğitim ve iklim değişikliği dersi bağlamında düşündüğümüzde hem öğretmenlerimizin sahip olması gereken becerilerden hem de öğrencilerimize kazandırmamız gereken becerilerden. Hem iklim değişikliğini hem de sürdürülebilir kalkınmayı düşündüğümüzde buradaki ifadesiyle birlikte aslında doğanın da kendi içerisinde bir bütün oluşturduğunu, iklim değişikliğinin ya da çeşitli çevresel sorunların aslında bu bütünün bir parçası olduğunu, dolayısıyla bu sorunları çözebilmek için sadece parçalara değil bütüne odaklanmak gerektiğini tarif edebiliriz sistem düşüncesi yaklaşımı olarak. Tabii sistem düşüncesi literatürde çok geniş çerçevede kendisine yer buluyor ve çevre eğitimi çalışmalarında da sıklıkla artık uygulamalarda karşımıza çıkan bir kavram olarak görülüyor. Sistem düşüncesi becerilerini sıralamak istersek karşımıza Karaaslan, Semiz ve Teksöz tarafından hazırlanan bir beceri listesi literatürde çıkabilir. Bunları hepsini tek tek okumaktan ziyade şöylece birkaç tanesini ifade etmek istiyorum. Sürdürülebilirliğin boyutlarını tanımlayabilmek. Sürdürülebilirliği biz hatırlarsanız çevresel, sosyal ve ekonomik boyutlarıyla ifade etmiştik. Dolayısıyla bütün bu boyutları da ele almak suretiyle sürdürülebilirliği tanımlayabilmek aslında bir sistem düşüncesi becerisi. Doğayı bir sistem olarak görebilmek, yani doğayı içerisindeki canlılar ve cansızların oluşturduğu bir sistem olarak görebilmek, bir sistemin bileşenlerini belirleyebilmek, sürdürülebilirin boyutları arasındaki ilişkileri analiz edebilmek, bir sistemin gizli bileşenlerini fark edebilmek şeklinde devam ediyor sistem düşüncesi becerileri. Dileyen arkadaşlar ilgili kaynağa erişerek daha detaylı bilgiler edinebilirler. Etkinliğe tekrar dönelim arzu ederseniz. Şimdi etkinlikte bazı sistem düşüncesi becerileri yer alıyor. Bu beceriler neler? Tabii ki bütün sistem düşüncesi becerilerini tek bir etkinlik içerisinde değerlendirmek, yer vermek ya da uygulamak çok mümkün değil. Dolayısıyla bizler ne yapacağız? Etkinliğimize uygun olan becerileri tercih ederek ilerleyebiliriz. Sürdürülebilirliğin boyutlarını tanımlayabilmek, doğayı bir sistem olarak görebilmek ve sistemin döngüsel doğasını fark edebilmek şeklinde 3 sistem düşüncesi becerisini etkinlik içerisinde bütünleştirmeye, daha doğrusu etkinliğimize uyumlu hale getirmeye çalıştık. Dolayısıyla bu etkinliği gerçekleştirdiğimizde aslında öğrencilerin bu sistem düşüncesi becerilerini de geliştirmeyi hedeflemiş oluyoruz aslında.
Etkinlikte köyün önemli bir sorunu olan ve öğrencilerin gerçek yaşamlarında karşılaştıkları bir problem olan su sorununun ele alınması planlanmış. Şimdi çevre eğitim ve iklim değişikliği dersi öğretim programının uygulanmasına dikkat edilecek hususları hatırlarsak, sanal ya da yapay ortamlar oluşturmak yerine öğrencilerin problemin gerçek doğasında ya da gerçek ortamında incelemeleri, gözlemlemelerinin faydalı olacağını ifade etmiştik. Dolayısıyla bu etkinlikte su okuryazarlığını ele almak için bölgedeki özellikle su sıkıntısını, yani çocukların yaşadığı bölgedeki su sıkıntısını otantik bir problem durumu olarak değerlendirmeye çalıştık. Bölge zaman zaman su problemi yaşayan bir bölge olarak çocuklar tarafından da ifade ediliyordu. Burada Gölbaşı olarak bilinen bir göle gezi düzenlenecek etkinlik içerisinde. Gezi köye adını veren ve kurutulan Amik Gölü'nün son parçası olan Gölbaşı Gölü'nde gerçekleştiriliyor. Çocuklar Gölbaşı köyünde ikamet eden ve oradaki ortaokulda öğrenim gören öğrenciler, etkinliğe katılan çocuklar. Dolayısıyla kendi bulundukları bölgedeki göle gezi düzenleyerek etkinliği de gerçekleştirmiş olacaklar. Gölde yaklaşık olarak 2 ders saati zaman geçirilerek etkinliğin tamamlanması hedeflendi. Öğrenciler göl çevresinde öncelikle gözlem yaparak gölle ilişkili canlıları not alırlar. Yani öğretmen herhangi bir bilgilendirme ya da açıklama yapmadan sadece gölle ilgili dikkatlerini çeken hususların nelerse onları gözlemlemelerini ve bunları not almalarını istiyor etkinliğin başlangıcında. Daha sonra öğretmen tarafından bir bilgilendirme çalışması yapılıyor. Gölün kullanım alanları, içilebilir su kaynaklarımızdan göllerin önemi, göl ekosistemi, gölün kurutulmasının çevre ve canlılar açısından önemi, gölün turizmdeki yeri gibi başlıklar üzerinden bir bilgilendirme yapılıyor ve öğrencilerin yönelttikleri sorular öğretmen tarafından yine cevaplanıyor. Burada yine görsellerimizden rahatlıkla öğrencilerin yaptığı çalışmaları görebilirsiniz. Sonrasında açık uçlu sorulardan, açık uçlu 4 sorudan oluşan çalışma kağıtları öğrencilere dağıtılıyor ve öğrencilerin bu çalışma kağıtlarını doldurmaları isteniyor. Çalışma kağıdının arka kısmında ise öğrencilerden gözlemledikleri ve hayal ettikleri gölü ayrı ayrı çizmeleri isteniyor. Öğrenciler gölle etkileşime girdiklerinde gölde yaşayan canlıları, gölün bulunduğu ortamdaki çevresel problemleri fark edebilmişler mi ve bunları ne kadar içselleştirmişler? Bunu çizimle yansıtmalarını istiyoruz. Dolayısıyla çizimler öğrencilerin zihinlerinde oluşturdukları imgelerin, hayallerin bir yansıması olarak kağıda döküleceğinden zihinlerinde oluşan gölle ilgili problemleri ne kadar hissettiklerini buradan belirleme şansımız da olabilir. Bir de karşılaştırma yapabilmek adına gölün gerçekte olması gerektiği, yani hayallerindeki halini de çizmelerini istiyoruz. Öğrenciler göl etrafında çizimlerini gerçekleştirirler. Çizimlerini ve sorulara verdikleri yanıtları daha sonra arkadaşlarıyla paylaşırlar. Her bir öğrenci burada grup çalışması yaptırmadık. Öğrenciler bireysel olarak gezi sırasındaki gözlemlerini dayalı olarak çizimlerini yaptılar. Soruları cevapladılar ve bunları sırayla arkadaşlarıyla paylaştılar. Dersin öğretmeni de öğrencilerin sonradan gelen sorularını yanıtlayarak dersi tamamlamış oldu. Çalışma kağıdında yer alan sorular da yine sistem düşüncesi becerilerine atıfta bulunan, aynı zamanda da az önce gördüğümüz öğretim programında yer alan etkinliğimizin temelini oluşturan kazanımla da ilişkili sorular. Birinci soru, gölün kullanım alanları neler olabilir? İkinci soru, gölde yaşayan canlılar için gölün önemi nedir? Üçüncü soru, göl kirliliğinin insan yaşamı ve ekonomik faaliyetler üzerinde etkileri neler olabilir? Dördüncü soru ise gölün kurumasının sonuçları neler olabilir? Şimdi tabii bu etkinlikte biz dışarıdan bakan bir göz olarak etkinliği değerlendiriyoruz ama çocuklar içinde yaşadıkları dünyaya dair bir etkinlikle uğraşmış, ilgilenmiş oluyorlar değerli arkadaşlar. Bölgede Amik Gölü kurutulmuş ve onun hayatta kalan belki de son parçalarından bir tanesi olan Gölbaşı Gölü orada bulunuyor. Dolayısıyla Gölbaşı Gölü'nün de kuruması çocukların dünyasında suyun sürdürülebilir kullanımı noktasında bir karşılık elbette buluyor. Bu etkinlik bilişsel boyutta birçok bilgi kazandırdığı gibi duygusal anlamda da suyun sürdürülebilir kullanımı insanlar için önemi ya da canlılar için önemi noktasında pek çok kazanım elde edilen bir etkinlik olduğu düşünülüyor. Öğrenci çizimlerinden bir örnek vererek etkinliğimizi tamamlamak istiyorum. Dikkat ederseniz burada aynı öğrencinin iki farklı çizimi var. Gölün gerçek konumunu görüyorsunuz. Bu arada öğrenci seviyesini hatırlatmakta fayda var. 7. sınıf öğrencileri bu etkinliğe katılmıştı. Burada da hayalindeki etkinliği görüyorsunuz. Mevcut gözlem yaptığı gölde gölün çok pis olduğu, zaten yazıyla da ifade etmiş. Suyun bulanık olduğu, balıkların üzgün olduğu görülüyor. Burada bir gözyaşı temsil edilmiş. Bölge o kadar çok kirlenmiş ki neredeyse güneş bile gerçek ışığını yansıtmıyor. Bir bulanık bir güneş ışığı temsil edilmiş.
Diğer taraftan hayalindeki gölü incelediğimizde ise bölgede çok farklı canlılar göze çarpıyor. Balıklar mutlu, canlılar yaşamını sürdürüyor. Oldukça berrak ve temiz bir göl var ve ekosistemdeki diğer unsurlar, işte kuşlar, bulutlar, güneş vesaire, orayı etkileyen diğer unsurlar da net bir şekilde gözlemlenebiliyor. Duysal olarak öğrencinin aslında zihnindeki çağrışımların bir yansıması aslında bu çizim. Sadece bir örnek olarak sizlerle paylaşmak istedik. Sistem düşüncesi becerilerini sadece okul dışı öğrenme ortamlarında değil, diğer öğretim yöntem teknikleri içerisinde çevre eğitim ve iklim değişikliği dersi öğretim programının uygulanmasında sıklıkla kullanılabileceğini tavsiye edildiğini de hatırlatarak sunumu tamamlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Çevre eğitim ve iklim değişikliği dersi öğretim programının tanıtımına yönelik bu sunum serisinin sonuna geldik. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlik hayatınızda başarılar, kolaylıklar diliyorum. Sağlıkla kalın.